Crash tonight! Crash tonight!
Evet arkadaşlar, Hasiel vs Ian maçı. Ian'ın gerçekten çok destekçileri var. Hasiel de zaten kötü oyuncu değil. Kendini gösterdi zaten.
Just sharpening my knife.
Ve evet arkadaşlar, bakalım neler yaşanacak. Toplayıcı yarasa oynuyor şu ana kadar Ian 77. Hasiel de elektrodev gibi gözüküyor. Köprüden elektrodev geldi. Rakip toplayıcı diktiği için köprüden elektrodevin fazla bir mahsuru yok. Kasırga gelebilir orada ama iksir yetmiyor. Evet. Şimdi bir kere kaymak gibi ataktı. Kaymak gibi defanstı. Maç hareketli başladı diyebiliriz. Bu eşleşme kimde? Ben bu eşleşmeyi defalarca oynadım. Uf, yarasalar çok vurdu. Ben bu eşleşmeyi defalarca oynadım. İki tarafta kazanabiliyor. Ben öyle düşünüyorum. Ha gerçi Ankara'ya oynamadım ben. O yüzden diyorum yapamıyorum.
Don't call me a princess.
Özellik basmadı. Evet. Toplayıcılarla bir avantaj sağlamaya çalışıyor Ian 77 ama yıldırımlar her zaman kulesine vuruyor. Golem geldi. Bakalım neler yaşanacak. Şimdi gece cadısı büyük bir problem açıkçası Hasiel için. Çünkü yarasalar çıkıyor ve elektro atmadan kolay kolay durduramıyorsun. Ama Ankara'da savunabilirsin gerçi. Bakalım. Kimi tutuyorsun? Ben kimseyi tutmuyorum. Hasiel'i beğeniyorum. Ian'ı da seviyorum. Gerçi Ian'ı da seviyorum aslında. Ama Ian bana çok bazen dik başlık yapıyor. Geçen bir konuşmamızı anlatayım size. Bu defansı izledikten sonra. Daha doğrusu atağı. Bir saniye. Golemitler çok vuracak. İskeletler vuruyor. Hasiel yakalandı.
So dull.
Baya baya yakalandı şu an. Kulesinin canı 2000 aşağısına inebilir her an. Ian'la olan özel bir konuşmamızı anlatıyorum. Çok büyük bir şey değil çünkü. Ben Ian'a yazdım. Ian selam dedim. YouTube'da telefondan izleyenler için telefondan izleyenlerden bizim kapaklarımız gözükmüyor dedim. Bilenler biliyordur o olayı. Sonra dedim ki izlenmeniz bir etkiliyor. Lütfen YouTube'u Twitter'dan etiketleyip çözüm isteyelim mi YouTube'dan dedim. Cevap veriyorlar dedim. Bana şey dedi. Benim tasarımcım etkilediğini düşünmüyor bu kadar çok kapağın olmamasını diyor. Dedim ki nasıl olmuyor Ian dedim. Sonra bana diyor ki ben diyor 10 milyon izleniyorum diyor. Oysa bütün izlenmeleri çoğu yani Shorts'tan geliyor. Böyle bir muhabbetimiz var. Biraz dik başlı var o konuda. Hani beraber bir çözüm üretsek daha iyi olurdu ama Ian'ı genel olarak severim. İşinde gücünde iyi bir oyuncu. Bayağı iyi bir oyuncu. En iyi birinci oyuncusu dünyadaki. O yüzden bu. Hadi bakalım. Kim yener sence abi? Bakıyoruz, bakıyoruz işte. Ama Ian'ı güzel yakaladı orada. Defansif iksir toplayıcı gelir mi? Toplayıcı olmadan savunmaya çalışacak.
Güzel savunma. Şimdi golem fena geliyor. Golemi savunuyorsun da golemitler falan sıkıntı ya. Kuleye çok vuruyorlar. Eskiden Metal Bond vardı yazmış birisi. Evet, Metal Bond'u bilenler biliyordur. Ama aslında hepimiz kandırıyorduk arkadaşlar. Hepimizi kandırıyorlardı. Metal Bond aslında bir kişi değildi. Metal Bond birden fazla kişiydi. O dönemde en iyi Türk oyuncu kimse veya Azerbaycanlı Metal Bond hesabı ona verilirdi genelde. Dolayısıyla öyle tek bir Metal Bond falan yoktu. Onu söyleyeyim. Evet. Yani Metal Bond Mehmet diye birisi de oynamıştır. İsim vermeyeyim şimdi. Bir tane daha var.
What up? Future King over here.
Golem güzel geliyor ama bu sefer Hasiyel'in defansı çok kuvvetli. Bombacı çok iyi vurdu kuleye. Elektrodev oynamak çok zor bu eşleşmeyi. Yani aslında baktığında şey dersin, Elektrodev anti falan dersin ama cidden öyle olmuyor bu durum. Şekil A'da gözüktüğü gibi. Baksana Elektrodev dayanıklı değil, dayanamıyor şeye karşı. Düşese karşı. İlk bıçakları bitene kadar dayanamıyor. Ama golem öyle mi? Golem deli gibi canı var. Evet, Elektrodev birazcık vuruyor. Bombacı gelmedi köprüden. Güzel bombacı. Bir tane daha vurması lazım. Vurdu. Yıldırım. Oh, Hasiyel inanılmaz yendi. Evet arkadaşlar, Hasiyel vs Ian maçı beklenmedik bir anda. Benim de beklemediğim bir anda. Hasiyel bir kasırga atmıştı. Ve de Ian'ı yenmişti. Ian böyle giderse bayağı pişman olabileceği bir olay olabilir arkadaşlar.
Don't call me a prince.
Muhafızlar geldi. Evrimli koçbaşını görüyoruz ama çok da sık görmüyoruz turnuvada. Aslında en iyi evrimlerden bir tanesi olmasına rağmen kartın yapısı olarak güçlü bir kart değil koçbaşı. O yüzden çalışmayabiliyor ama bir şeyin arkasına saklarsan doğru zamanda çalışır.
What up? Future King over here.
Temiz bir savunma. Şu ana kadar hasar yemeden ilerliyor Ian 77. Çarpma güzel. Yani niye olmasın, çünkü 2 iksir ve evrimi çarpma anormal derecede güçlü. Evrimler gerçi anormal derecede güçlü. Mesela muhafız, koçbaşı, çarpma, şövalye hepsi çok güçlü. En normali muhafız diyeyim yani. Düşün, koşuyorlar bile. Evet, Michel şu an kedim kabloyu ısırıyor da. <laughs> Güzel bir evrimi çarpma. İskelet ejderleri mahvetti.
<laughs> Kneel, numbskulls.
İkisi de evrimleri çevirmeye çalışıyor bu arada. O koçbaşı rakibe iksir vermek dışında bir şey yapmadı şu an. Koçbaşı abartılıyor diyenler var. Yani evet, yani koçbaşının canı bitince çok korumasız kalıyor. Ve uzaktan vuran bir şey attığını ölüyor hemen falan. Evet. Doğru ama iksir doğru zamanda atman lazım onu. Bayağı bir iksir kar var Ian'ın. Öyle böyle değil bu arada. Sağlam bir şey atar herhalde. Yok, korumaları ben değerlendirmeye çalışırdım. Çünkü rakip 5 iksir. Balonla girsen bir türlü yakalarsın diye düşünüyorum. Ama balon mu oynuyor? Asıl soru o. Belki de mezarlık oynuyor olabilir Ian. Gerçi evet ya, zehirle balon mu olur Semih? <laughs> Sen mezarlık oynuyor.
What up, future king over
Mezarlık oynuyorsan hasar yemeyeceksin. Aha. Oo, evrimli koçbaşı. Tepinip tepinip durdu. Okları erken atsaydı belki de kulede sekecekti ve barbar kuleyi mahvetti. İnanılmaz. Artık Ian neye snipe atmaya çalışıyordu bilmiyorum ama snipe atmaya çalışırken yanlış deste tercih onu bitirdi. Muhafızlara karşı felaket kulesiyle oynamak bir Çin işkencesidir arkadaşlar. Hani Çinliler bunu işkence yöntemi olarak kullanabilirler. Öyle söyleyeyim. Mezarlık geldi ama hani eşleşmenin ben buradan çevrileceğini düşünmüyorum. Zaten zor bir eşleşme. Bir de böyle hasar yiyince zor. Mezarlık sadece 2 tane vurdu. Klasik mezarlık. Muhafızlar geldi. Sadece 2 tane muhafıza zehir attı ama bunu yapmak zorunda Ian. Yoksa baya baya geride kalacak.
What up, future king over here?
Yine koçbaşı felaket kulesi atmak zorunda. Zehir. Aynen. Biraz zaman geçirtmesi lazım şövalyeyle. Bravo. Daha da sabitlemesi lazım Ian'ın. Korumalar. Güzel. Güzel hayatta kaldı. Yani zehirleriyle saldırmaya çalışsa bile Ian ona rağmen iyi savundu. Şu koç kafalı koçbaşı güzel öldü. Gördünüz mü? Fazla bir şey yapmıyor. Zararsız bir koç. Güzel. Ian hala yenebilir bu arada. Gene iki tane muhafıza zehir attı.
Kneel, numbskulls.
Ya Ian çok iyi dayanıyor bu arada, onu söyleyeyim.
Bıçağı yok, bıçağı yok. Geliyor şu an Hasiyel. Yakalama vakti geliyor yavaştan Hasiyel'in. Ian'ın da sonu oluyor bu. Ian en azından kazananlar grubunda şu an son saniyede olabilir.
Excuse me, do you know who I am?
Dedikçe hayatta kalmaya devam ediyor. Ian sağlam oynadı bu maç. Evet, bayağı sağlam oynadı. O yerinde zehirler. Çok güzel oynadı zehirlerle. Sadece zehir atarak kazanmaya çalıştı. Dayanması lazım.
What up? Future King over here.
Oduncunun öfkesi vurmasın. İnanılmaz bir maç. İnanılmaz. Ian ben buradayım diyor şu an. Şu ana kadar bu arada CRL'deki en sağlam maçlar olabilir. Yani şu Ian'ın maçı. Evet arkadaşlar, inanılmaz. Yani bence CRL'de şu ana kadar en iyi maç, onu söyleyeyim. İlk maçta tepki veremedim. Tekrar söylüyorum. Belki videoyu almamıştır onu bizim kesici Emre. İlk maç çok sağlamdı. Sonra da bombacıyla Hasiyel yendi. Ian da harika defansıyla, ki her yiğidin harcı değildir o defansı yapmak. Çok gayet temiz bir şekilde savundu arkadaşlar. Dev Goblin görmeli bayağı olmuş. Dev Goblin bayağı popülerdi. Ama metadan çıktı son güçsüzleştirmeyle ve devin insanlar ne kadar güçlü. Oo! Ne kadar güçlü olduğunu keşfettiler devin. Garip bir alevdi. Ve de 8 iksire yakın iksir kazandırıp kuleye vurdu. Evet ama iki taraflı şu an efendi efendi oynuyor. Bir taraf alev attığı için biraz fazla vurmuş. Diğer taraf tomruk attığı için az vurmuş. Ama takaslar yerinde. Gayet iyi. Kıvılcım geldi. Hemen tersten basıyor Ian. Oo, eşleşmeden şikayet ediyor Ian. Evet. Ki evet, sanki durum öyle. Aa, evet. Kıvılcımı şimdi baktım da tutabileceği doğru dürüst bir kart yok. Balıkçılar köşeye çeker. Hayalet yeterli değil. Helal Ian. Ian bir şey değil mi? Hak ediyor. Çok iyi oynuyor şu an. Ian kendiyle konuşmuyor. Ian analiziyle falan konuşuyordur. Onlar Discord'da oynamayı seviyor yabancılar. Keşke bizde de öyle olsa aslında. Destek veriyorlar birbirine. Analizciyle falan konuşuyorlar. Ki ben bilmiyorum, karşımda gerçek bir insan varken odaklanamıyorum. Ha tabii videoda falan veya kendi kendime konuşurken iyi oynuyorum ama karşıda gerçek bir insanla muhabbet etmen gerektiğinde işler biraz değişiyor. Mesela Ian onu iyi yapıyor. Bakalım şimdi nasıl hayatta kalacak.
Aa, çok zor eşleşme Ian için. Kıvılcım mini Pekka. Bir de alev topu var. Ian tamam güzel defans hayatta kaldı ama ikinci de belki de yakalanacak. Baksana iskeletler falan da yok. Kıvılcım her türlü 4 iksir yiyor. İskeletler varmış bu arada. <laughs> Onu görmedim de. Buz ruhu falan yok işte. Elektro ruh falan yok. Elektro ruh bayağı yardım ederdi. Niye kızdı? <laughs> Alev atarak kazanmaya çalışıyor. <clears throat> Ian büyülerin gücünün farkında. O yüzden sürekli zehir ve alevle <clears throat> vurmaya çalışıyor. Yine ortaya çekti. Çok iyi savunuyor. Ay vuracak. Oo. Ian'cım hak ettin de yani bir kare önde diye kartın Kıvılcım'ın görmesi ve bu yüzden kaybetmen Clash Royale'in inceliğini gösterir gerçekten ama Ian çok iyi oynadı ama eşleşmeler onu kesinlikle haşladı. Ya Ian ben kaybedenler grubunda hala başarılı olacağına inanıyorum. Karşısında Morten, Light gibi isimler olmasına rağmen. Hatta Light'la kapışacak aşağıda. Bayağı iyi maç bizi bekliyor arkadaşlar. Yalnız ben de biraz karanlık olmuşum. Hava kararıyor. Hasiel de kötü bir oyuncu değil. Hasiel de çok iyi oynadı. Eşleşme evet ondaydı ama sıfır hatayla harika bir iş çıkardı arkadaşlar. Ian çevirmeye çalışıyor ama bundan sonra bir mucize olması lazım böyle. Hani güneşin batıdan doğması lazım. İki alev çevirsi zaten Hasiel yener. Ama o riski almaz. Garanti oynar. Evet, saldırırken çevirmeye çalıştı. Evrimi çarpma gelirse bir de. Evet arkadaşlar, tablo bu şekilde. Rolex Adriel maçı ve bakalım neler yaşanacak. Adriel bizim üzümlü kekimiz, bakalım ne yapacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Rolex vs Adriel maçı. Çoğu kişinin artık Rolex'in gitmesini beklediğini görüyorum chatte. Ama Adriel'de üzümlü kekimiz Rolex'in ağır bir destek kullanıyor. Genelde zaten ağır bir destek tercih ediyor. Hızlı golem falan. Evet, köstebek geldi. Bence Rolex aynı duel setini kullanıyor. Daha önce kullandığı. Ya evet, o tarz şeyler kullanıyor genelde. Aynı ağır desteler ama helal olsun, adam buraya kadar geldi. İlk defa CRL'de oynamasına rağmen cidden çok iyi arkadaşlar.
Şu ana kadar takaslar fena değil. İksirsiz kaldı Rolex. Köstebek çok vuracak. Dur, daha çok vuracak. Rolex kafasını salladı ve anladı zaten olacak şeyleri. Bitti. Olay bitti. Adriel çok güzel zamanda yakaladı. Rolex iksirsiz kaldı. Elektro ejderlerle, şifacılarla Adriel hemen yakaladı. Ama Golem comeback atabilir. Bunu unutmayın arkadaşlar. Bu kadar erken. Vay be. Arkadaşlar şöyle bir şey istatistik size söyleyeyim. İstatistik tam sayı veremiyorum ama İranlılar tazı oynar. İranlılar tazı, golem hep ağır destek kullanırlar. Hatta barzo oynarlar. Mini Pekka, öfke, dev falan. Cadı. Bir an duraksadım da kendimi düşündüm. Rolex'in yerinde oynasam mesela nasıl olurdu? Şifacı elektricinin canını dolduramadı. Bu yüzden bayağı geleceği değiştirmiş olabilir. Evet. Elektroejder böyle gıdım canlı hayatta kalacaktı ve muhtemelen comeback attırabilecekti. Ne alaka o kadar da değil demeyin. Hakikaten öyle durum. Çünkü elektroejder'e vuracak hiçbir şey yok havaya. Tesla zehir dışında. İkisi de yoktu elinde. Güzel. Düşesin bıçağı kalmadı. Rolex şu an tehlike arz ediyor rakibi için. Golem kuleye yapıştı. Elektro ejder yapacak hiçbir şey yok. Çok harika Tesla. Evrimi Tesla var ya, günü kurtardı. Adriel yine kaybetmeye yakın oldu bir ara ama güzel oynadı. Evet arkadaşlar, ikinci maçtayız. Rolex maçın başında kaybetmişti. Bakalım şimdi neler yaşanacak. Rolex ne kullanıyor bu arada, bakıyorum. Köstebek olabilir. Rolex köstebek kullanmadı. Golem kullanmadı. Kraliyet devi. Köprüden öylece kraliyet devi bıraktı. Ve sadece bir tane vurarak çok kötü bir bitti maç şu an. Okçu geldi. Oklar. Alev varmış, tamam.
Yani maçın başında niye köprüden kraliyet devi atıyor bilmiyorum. Ne zaman böyle güzel bir takas elde edildiği görülmüş bilmiyorum. Şaşırdım. Ama laf söylemeyeceğim çünkü iyi bile iyi geldi yani. Şu buraya gelmesi cidden başarı. Helal olsun. 6x'ini 1x'te köprüden basmak ne demek? Daha Rolex elenmedi arkadaşlar. Elenmedi. Kaybedenler grubunda da Muhammed Light'la Morten'le falan kapışacak. Artık kim gelirse karşısına. Herhalde Morten gelecek diye biliyorum. Evet, Morten'le kapışacak. Yo, Morten'i yenmişti zaten Rolex. Bir daha şimdi Morten intikam alacak. Garip maçtı. Ne desem bilmiyorum. Ama maçlar böyle erken bitmemeli abi. Az önce maç 3 hamlede falan bitti. Köprüden Kraliyet Devi, Cehennem Ejderi tazı bitti. Bak 3 taç geldi daha uzatmaya gitmeden. Adriel. Adriel altın bilete doğru gidiyor arkadaşlar. Bravo Adriel. Oy tipe bak. Oy. David bak mutlu oldu. Evet. Oo. Rolex'in balonu kuleye nasıl gitti? Şu an maçı biraz geç kaldım artık. Kusura bakmayın arkadaşlar. Yiyecek bir şeyler hazırlıyordum. Size belki yemek yerken izliyorsunuzdur. Ve XSS kaldı. Az önceki senaryoda neler yaşandığını çok merak ediyorum. Rolex yine yakalandı. Maçın başında. Muhammed Light'ın maçını izleyip kendi emojimi atayım arkadaşlar. Birazdan göreceğiniz.
It's Duchess to you.
Balon kuleye vurduğuna şok oldum. Dedim ki Light nasıl kulesine balon yedi? Daha 1x'te falan. Tesla yanlış attı galiba da. Ama sonra cezasını güzel verdi. Maç hemen yine bitti. Dur, Light'ın tarafından kendi emojimizi atacağım. Attım arkadaşlar. Birazdan gözükecek. 3 defa attım hem de. Daha abartmayayım. Bak birazdan bizim emojimiz geliyor yandan bak bak. Oyundan emoji attım. Niye gözükmedi?
Don't call me a princess.
3 defa attım, hiçbir gözükmedi. Bir daha atacağım. Maç zaten erken bitti ya.
Garip yakalandı. Hadi emojim gözükür birazdan. Bu arada eşleşme de bence şeyde, Rolex'te aslında. Tabii imkansız değil eşleşme ama. Gerçi köstebe hiçbir cevap yok doğru düz. Benim emojilerim gözükmüyor. Garip maçtı. Bakalım ikinci maçta direkt yakalanırsa Rolex bütün maçları 1x'te kaybetmiş falan olacak. Son oynadığı 3 maç, 4 maçın. Evet, Muhammed Light vs Rolex yine bakalım. Rolex eğer bu maçı kaybederse bütün maçları 1x'te kaybetmiş oluyor son 4 maçlarından. Kendi emojimi atacağım yine. O keşişle agresif bir saldırı geldi Muhammed Light'tan. Hemen özellik bastı. Bıçakları kendine yedirtti Rolex'e. Maça pozitif başladı diyebiliriz ama inanılmaz agresif oynuyor Muhammed Light. Ama bu tabii ki de bilinçli bir oynayış. Kraliyetleri gelecektir muhtemelen. Gelmedi. Rolex iyi, iyi savundu. Helal olsun. Çok rahat, çok profesyonel. Benim emojilerim gelmiyor bu arada, ben artık. Beni engellediler mi ne yaptılar bilmiyorum ama. Bak mesela benimle beraber emoji atan herkesin emojisi ekranda çıkıyor ama benimki çıkmıyor. Neyse. Bak güçlü madenci yok elinde şu an. Aha çok fena geliyor. Keşiş özelliği geldi. Evet. Light iksir kontrolü biraz şey olduğu için, sıkıntılı olduğu için Rolex'in genelde 1x'te yakalamaya çalışıyor.
Stay sharp.
Güzel boklar. Vuracak mı? O Kraliyet Devi'nin vuruşu, son vuruşu beni çok rahatlatır mesela. Bir de vururken böyle topuna vuruyor ya hızlıca. Kırar gibi. Yine Kraliyet Devi gelecek gibi. Hayalet ve keşiş normalde aynı Kraliyet Devi destesinde olmaz. Ama güzel koymuş Muhammed Light.
Keşiş güzel pozisyonda. Bombacının öyle ölme ihtimali var ama bombacı iyi bir hayatta kaldı. Şu ana kadar Rolex iyi gidiyor. Yani tabii ki de maçı kazanma gibi bir şey yok, iddiası yok ama iyi savunuyor. Yani ben defansı beğendiğimi söylemiştim. Tekrar o eski güzel defansına dönüyor gibi. Ama çok hasar yedi. Özelliği bastırmadı. Güzel defans yaptı yine. İkinci Tesla çevirir Rolex. Bıçakları bitti artık, korumasız. Çok güzel Tesla. Öyle bir konuma attı ki iki Tesla birden savunuyor. Abi Rolex şimdi böyle oynayacaktın. Buraya düşene kadar toparlamayacaktın ya. Ama Light var karşında, o da zor. Light Mısırlı. Keşiş daha fazla yaşasın diye keşiş attı muhtemelen. Böylece kraliyetlerini daha hızlı çevirebiliyor. Aha. Aha, iki kraliyet devi geldi. Bıçaksız bir düşes vs iki kraliyet devi. Tabii ki en mantıklı seçenek alan hasarı vuran kartlar, yani zehir ve tomruk. Güzel savundu bile diyebilirim ama Tesla dönene kadar kraliyet devi bir tane vurdu. İşi çok zor. Nasıl vursun ki karşıda korumalar, hayalet varken? Maçın başından yapacaktı yapacağını ama maçın başından hasar yediği için Rolex için Muhammed Light'ı yenmek şu an için bir hayal. Evet arkadaşlar. Güzel maç, temiz maçtı Muhammed Light için. Rolex turnuvaya veda ediyor. Kazananlar grubundaydı daha yeni. Bir anda turnuvada elendi. Böyle. Turnuva böyle.